Hadi abi amma kararttınız ya. Ya alt tarafı bir plan kuracağız, bakacağız çaresine.
Evet beyler, doğru söylüyor. Yalnız bu sefer böyle bizi altına atmayacak bir plan yaparsak daha iyi olabilir.
Sana geldi bu.
Çok ayıp ediyorsun.
Oluyor ama abi.
Oğlum ne plan yapıyorsanız yapın. Yoksa ben bu çocuğu öldüreceğim ha.
Şafak, Allah aşkına sakin ol abi ya. Lütfen biraz sakin ol. Lan gözüne dizine dursun oğlum ya.
Ya siz hasta mısınız? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Oo. Tehlikeli çıkışlar.
Sen sus. Sana sormadım.
Allah Allah.
Kime sordun?
Sana sordum. Sen de bunu gayet iyi biliyorsun.
Bağırdığın için anlayamadım. Kusura bakma.
Beni iyi dinle. Eğer bir daha böyle saçma sapan şakalar yapmaya kalkarsanız hepinizi Türkan ablaya şikayet ederim. Anladınız mı?
Türkan abla mı? Türkan hanım diyecektin galiba. O işler eskide kaldı biliyorsun.
Oo, Şafak vurdu ve gol. Şule'cim ne olur hiç kusura bakma. Bayağı gol yani.
doksana.
Çok mu komik? Eğleniyor musunuz? Benzin kurumadan çalıştırsaydı havaya uçardı dedi gelen usta. O çocuk bugün sizin yüzünüzden ölebilirdi. Siz burada oturmuş hala dalga geçiyorsunuz.
Abi ne havaya uçması, ne ölmesi, ne saçmalıyor bu ya?
Anlatmadın mı arkadaşlarına Şafak?
Neyi anlatacaktı ki? <laughs> Bir saniye. Neler dönüyor arkadaşlar?
Şafak'a sorun. Anlatsana arkadaşlarına Şafak. Şimdiye kadar hiçbir yaptığına ses çıkarmadım. Her yaptığının arkasında durdum. Ama bu... Bu olmaz Şafak.
O mu gönderdi seni?
Ne?
Yeni gelen çocuk. Kendi gelemedi de seni mi gönderdi?
Büyü biraz artık Şafak. Büyü biraz.
Anlamadım ki.
Usta, ne diyor bu?
Ya önemli bir şey değil. Sabah küçük bir...
Selim'in motorunu yakıyordum ben bugün. Alp gelip tuttu.
Ne yapıyordun, ne yapıyordun? Oğlum delirdin mi lan sen? Hapse girersin lan.
Hacı, kundaklama kundaklama. İyi misin sen?
Sonuçta yakmadım. Sakin olun.